Burası Diyarbakır. Diyarbakır'dan arıyorum ben. Doğuştan ben tosundum. Yani kiloluydum. Hiçbir zaman zayıf, incecik bir yapımı görmedim. Çünkü ailemde de kilolu olan annem, babam, kardeşlerim vesaire herkes kilo problemi vardı. Ancak kilolu olmama rağmen bile hep sağlıklı yaşadım. Ancak istediğim kıyafetlerin hiçbirini giymedim. Bir gün sabah saat 9'da dünyam başıma yıkılırken eşim hükümlü cezaevinde ve boşanma noktasındaydı. Kayınpederimin tarafından kafam kırılmış, dünyam yıkılmış, maddi manevi her şeyimi bitirmiş durumdayım. Eşimin cezaevinde olması, gidecek bir evimin olmaması ve sadece mutluluğu yeme içmede bulduğumu, artık bu yağlıymış, kızartmaymış umurunda değil. Her şeyi yutuyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani hiçbir şeyin farkında değilim. Çünkü yani yaşamak için hiçbir sebebim yok. Ve ben bunu Mustafa Hoca'ya anlattım telefonda. Ve Mustafa Hoca'nın o hani nezih sesi, inandırıcı ses tonu ve gerçekten yürekten kalpten söyledikleri beni gerçekten inandırdı. Ve ben 17 kilo verdim.
Gurbet Hanım,
Eşim istenir mi? Efendim.
ciddi bir kilo probleminiz vardı.
Çok kiloluydum. Ben 85-90 kiloydum.
Evet.
Ve ben şu anda 69 kilo falanım.
Evet, çok güzel gerçekten.
Yani evet ve ben kilomu da göstermiyorum. Yine eski gurbet oldum. Ve yürürken bir beyefendi, bir hanımefendi sana dönüp bakması, Allah Allah ya, gurbet önce ne kadar şişmandı. Kalçaları vardı, sırtı böyle etler fışkırıyordu. İşte ama yine yürüyordum, yine aktiftim, yine çılgınlar gibi her şeyimi kendim yapıyordum. Hiç kimse bugün bir erkek benimle başa çıkamaz. Ben 45 yaşındayım, iddiaya giriyorum. 18 yaşındaki bir delikanlı veya bir genç kız benimle kesinlikle yarışa giremez.
Evet, kilo verdiniz ve çok ciddi bir şekilde sağlık yönünden siz faydasını gördünüz.
Lütfen ve hakikaten ben Mustafa Hocama sonsuz teşekkür ediyorum. Kesinlikle getirmeyin.
Oldu Gurbet Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Diyarbakır'a da selamlar iletiyoruz.
Buradan da çok teşekkür ediyorum.
Oldu.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Oldu.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Yani kendini bildi bileli bir sıkıntısı var, derdi var. Kilosu var. Yani ve bu kiloya kafayı tabii ki taktı. Hem sağlığını etkiliyor. Biz kiloda şunu zannediyoruz. İşte bizim kilomuz var. Nedir? İşte ensemiz kalın, göbeğimiz var, kalçamız var, bacaklarımızda yağlar var. Olay öyle değil ki. Aynı zamanda o vücudumuzda dışarıdan görülen yağlar kan damarlarının içinde de akıyor. Yağ oranı fazla.
Evet hocam, ne demek? Evet.
Öyle olunca damar tıkanıklığından aklınıza gelecek her türlü hastalığa kadar yaşıyoruz. Şimdi sağ olsun rahatlayınca az bir kilo da vermemiş. 17 kilo mu dedi, öyle bir ifadesi oldu.
Evet.
Şimdi sağlığına kavuşunca tabii böyle derdini uzun uzun dökmek istedi.
Anlatma ihtiyacı hissediyor.
Hayırlısı olsun. <laughs> Buyurun.
Evet, sağ olsun. Neşelendirdi bizi.